Hepinize selam dostlar, ben cvx ve bugün sizlerle birlikte çok farklı, çok değişik, benim hiçbir zaman yapmadığım bir konsepti yapacağız. Çeyrek altın parasına envanter dizeceğiz. Bakalım güzel bir envanter olacak mı, beğenecek misiniz? Bunu arkadaşlarımdan yardım alarak yaptım ve bu fiyatlar ortalamadır, değişebilir. Ben uyarımı yapayım, önceden ben size söyleyeyim bunu. Zaten şurada görürsünüz fiyatları falan. Buraya ben koyarım. Şurada, tam şurada olacak. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk silahımız Glock 18 Shinobu. Peki neden bunu diyeceksiniz? Çünkü gayet güzel bir skin, mor bir skin. Hani play skin olarak gayet ideal ve böyle göz möz var, anladın mı? Böyle hoş duruyor, güzel duruyor. Oynarken de güzel. Bence çok piyasasını takip etmiyorum ama gayet güzel bir skin, bence fiyatına değer. Evet arkadaşlar, ikinci silahımıza geldik ve bu ikinci silahımızda Glock 18 Trislock. Böyle güzel bir skin olamaz. Tamam, pahalı biliyorum. Ekstra olarak öneriyorum ben bunu size. Hani bütçeyi birazcık daha aşaraktan toplamak isteyenler olur. Belki beğenenler olur. Ben bu Glock'u çok beğendim. Şu özellikle şu içinde RGB geçişler falan gayet hoş. Oynaması da çok zevkli olacağını düşünüyorum. Böyle soğuk maplerde de güzel duruyor.
Bu videonun sponsoru Skin Club. Tamamen CSGO oyuncuları tarafından yapılmış CS2 kasa açma sitesidir. Ve sizler de güzel kasaları gelip açabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz. Sizler de açıklamalardaki ve yorumlarda sabitlenmiş olan linkten gidip Skin Club'da kasa açabilirsiniz. Haydi videomuza geçelim.
Bir sonraki silahımız arkadaşlar P250 Franklin. Gayet güzel bir skin olduğunu düşünüyorum. Çok ucuz, uygun. Hani default P250 kullanacağına ben zengin adamım bakışı atmak istiyorsan üstünde dolarlar, gayet güzel bir tercih olacağına inanıyorum. Yok ben onu öyle basit bir şey istemiyorum, azıcık daha üstüne koyarım diyorsan sana bir farklı önerim daha var. P250 Asimov. Bu P250 Asimov benim gerçekten çok beğendiğim bir skin. Yani Asimov'ları ben genel olarak beğeniyorum. Bence gayet hoş ama fiyatı birazcık belki tartışılır. Bu görmüş olduğunuz M4A1S ıssızlığı sizlere hediye ediyorum. Yapmanız gerekenleri artık çok iyi bildiğinize eminim ama ben yine de yeni gelen izleyiciler için sayacağım. Videoyu beğen, videoyla alakalı bir yorum bırak. Kesinlikle videoyla alakalı olması gerekiyor arkadaşlar. Yok katıldım, yok şey yaptım, o tarz şeyler olmuyor. 2-3 kere de spam olarak yazmayın, sayılmıyor zaten. Site onu otomatikmen ignore'luyor gibi bir şey oluyor. Üçüncü olarak da kanala abone oluyorsunuz ve son yeni koşulumuz olan Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. Çünkü hediyeleri tamamen oradan açıklıyorum. Haydi videoya geçelim. Evet, bir de araya hemen USPS önerisinde bulunmak istiyorum size. Bu USPS Monster Mashup. Bence gayet güzel, böyle canavarlı manavarlı, böyle sevenler olduğunu biliyorum. Ya ben tercih eder miyim bilmiyorum ama bütçemiz için USPS olarak, fiyat olarak da bence gayet ideal. Ve o USPS'e geldik. Herkesin bildiği o sade mükemmel olan Print Stream USPS'i önereceğim. Bence bütçemiz olaraktan da ben fiyatının hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü ben bu tür sade skinleri gerçekten çok seviyorum ve bunu sevenin de çok olduğunu biliyorum. Bence gayet mükemmel bir skin ve bu ortama da gayet güzel oldu.
Evet, Printstream demişken tekrardan bir Printstream'den devam edelim. Ya Deagle'da da Printstream'i tercih etmezsek olmaz diye düşünüyorum. Ben bu Printstream'in gerçekten detaylarını çok seviyorum. Hani güneşte fazla bir tepkimesi yok ama sade skin her zaman güzeldir. Ve bir farklı güzel bir kırmızı envanter tarzında yapacaksanız da gayet güzel olabileceğini düşündüğüm Code Red. Code Red gerçekten hoş. Deagle desenleri olarak da tercih edilebilecek bir desen. Fiyatı bence Printstream gibi okey ya. Fena değil. Kullanılabilecek bir şey. Hoştur. Ve benim gerçekten bayıldığım Mac'ten Diskotek. Abi bu gerçekten çok hoş ya. Tepkimeleri falan benim çok hoşuma gidiyor ya. Böyle renk değiştirmesi, hani normal oynarken kafamı böyle döndürdükçe daha çok değişse güzel olur ama elde değişmesi falan böyle yan bakış açılarıyla gayet güzel görünüyor. Bu skin'i tercih edebilirsiniz. Fiyatı da gerçekten çok uygun bence. Ama yok ben öyle istemiyorum dersen sana bir önerim daha var. Mac'ten Stalker. Bence bu Mr. Beast Mac'ten diyebiliriz. Fiyatı gerçekten çok, evet gerçekten çok. Tasarım olarak gayet güzel ama tercih eder misiniz bilmiyorum. Hani bütçenin çok üstünde. Bunu mesela sevenler için ekledim. Bence diğerini tercih etmeniz daha okey. Hep İngilizce söyledik ve bu sefer MP9 Buzul 3 ton. Bence gayet güzel, mavi tonları falan. Ya City için 10 numara 5 yıldız. Yarı Printstream gibi bir şey diyebiliriz bunun adına. Ve bence oynanış açısından güzel olabilir. Bakın böyle ateş ettiğinizde çok hoş. Ve fiyatı çok çok uygun bence. Evet ve o ikinci efsaneye geldik. MP9 Fujida. Abi ben bu skin'e gerçekten bayılıyorum. Şu üstündeki dağ işlemesi, yanındaki Tokyo güneşi gibi retro güneş. Ben bu tarz skinleri gerçekten çok seviyorum. Ve böyle pembe tonları niyeyse beni cezbediyor. Bence gayet güzel. Fiyatına da değebilecek bir skin olduğunu düşünüyorum. Ve sıradaki silahımız P90 Akyel. Abi böyle güzel sade bir skin olabilir mi ya? Yani ben Printstream hayranı olarak ya bu skin'e gerçekten bayılıyorum. Bu ön tarafı biraz daha şey, bu pattern base olabilir arkadaşlar. Bunun tam ben detaylarını bilmiyorum. Bu skin gurmeleri bunları bilir, yorumlarda belirtirsiniz kendinizi. Abi bu tercih edilebilecek uygun fiyatlı güzel bir P90. Ve bir diğer silahımız olan bayağı beyazın üstünde tonunda ilerlediğimizin farkındayım ama XM siyah kravat. Abi böyle güzel bir şey olabilir mi ya? XM bence bu fiyata en güzel olabilecek XM skinlerinden bir tanesi diye düşünüyorum. Bence gayet güzel. Ve büyük silahlara geçme vaktimizin geldiğini düşünüyorum ve sizlere SSG Büyük Demir öneriyorum. Peki neden bunu öneriyorum? Bence gayet fiyatına okey. Play skin olarak kullanılabilecek. Yani elde falan çok hoş duruyor. Mesela elinizde default bir skin tutuyormuşsunuz hissi yok. Bence gayet ideal. SSG skinlerinin arasında mükemmel bir skin. Ama benim çok param var, ben bunu istemiyorum diyorsan sana SSG kan çanağını önerebilirim. Tamam, fiyatı bence görüntüsüne göre biraz pahalı ama egzantrik skin bence gayet güzel. Hani bu tarz seveninin olduğunu biliyorum. Elbet beğenenler vardır. İkinci olarak bunu ekstra olarak önerebilirim. Bunu bütçemizi çok aştığı için önermiyorum aslında. Ve benim aşık olduğum, çok sevdiğim A1S'lerden bir tanesi Black Lotus. Abi mükemmel ya.
Şu kaplama, şu desen en güzel mor M4A1S. Hatta en güzel mor skinlerden bir tanesi diyebileceğimi düşünüyorum. Elbet daha güzelleri vardır. Zevkler ve renkler tartışmasız. Ve tekrardan benim çok param var, ben onlardan öyle ucuz şey sevmiyorum diyorsan üstüne bunu da ekleyerekten alabilirsin. Golden Coil. Tasarım olarak işlemelerini falan çok beğendim. Hani bir Golden harbiden altın bir silah ya. Elinde altın bir silah tuttuğunu hissediyorsun abi. Bence gayet güzel ama fiyatı bence çok. Yalan olmasın. M4A4'e geldiğimiz zaman da Ejderha Kralı önerdim. Peki neden bunu önerdim? Bence fiyatı gayet ideal, bütçemize göre uyduğunu düşünüyorum. Birazcık daha fazla desen var. Grafiti tarzında birazcık daha güzel duruyor. Hani boş bir skin tuttuğunuzu yine hissetmeyeceğinizi düşünüyorum. Ama birazcık yıpranmış olacak, ona yapabileceğimiz bir şey yok float'undan dolayı. Ve tekrardan benim çok param var deyip üstüne ekleyebileceğiniz siber güvenlik. Ben bu M4'ü gerçekten yalan yok çok seviyorum. Ben bu tür geçişleri sade, birazcık daha ne denir ona? Sade, direkt sade diyelim. Sade skinleri gerçekten çok seviyorum ve bence bu gayet ideal ama fiyatı bence bana sorarsanız çok fazla. AK'ye geldiğimiz zaman da Akumer'in intikamını önereceğim. AK'lerde bence ideal olduğunu düşündüğüm, renkleri falan yalan yok benim çok beğendiğim bir skin değil. Diğer önereceğim skin'i daha çok beğeneceğinizi düşünüyorum ama bunu da tercih edebilirsiniz çünkü renkler ve zevkler dediğim gibi gerçekten tartışmasızdır. Ve benim bir diğer favorim olan AK-47 Neon sürücü. Abi bu skin gerçekten ya ben bu tarz skinleri seviyorum. Hoş, kasklı masklı. Elde falan çok güzel durur. Play skin olarak gerçekten 10 numara bir skin. Fiyatı biraz yüksek aslında. Azıcık daha düşük olsa okey ama ortalama bu fiyatlar bence gayet ideal bu keleş için. Ve AWP'ye geldiğimizde herkesin bildiği Hyper Beast. Bunun kadar güzel bir skin'i bu fiyatlara inanamıyorum ya. Gerçekten güzel. Al oyna, yürü git, böyle vur geç silahı ya. Gerçekten mükemmel. Ve bir diğer AWP'miz birazcık daha tuzlusu AWP Wildfire. Bu tarz ateş ve kırmızı skinleri sevdiğinizi de sizlerin de biliyorum. Ve bu skin gerçekten bence güzel. Ama bu fiyat bandında bu kadar yıpranmışı mecbur. Elbet daha iyi bir floatları vardır ama yüksek fiyatta olduğunu tahmin ediyorum. Ama yine de AWP Wildfire'ı ben bu listeye eklemek istedim. Ve bunların yanında ajan almak isteyenler için iki tane önerim olacak. T ajanı olarak benim kullandığım en sevdiğim Dragomir Sabre. Gerçekten bu ajan mükemmel bir ajan. Bunun üstüne ben bir şey demek istemiyorum. City olarak da önerebileceğim Marcus Delrov. Bu City ajanı da bence gayet güzel. Tabii ki ajanları siz kendiniz bilirsiniz. Herkes her ajanı sevmeyebilir. Ajan kullanmak istemeyebilir. Saygı duyarım. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Envanter ile alakalı iyi veya kötü yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.